Koş kalk. Kalk, sınavlar açıklandı. Ne oldu TikTok'ta ağlayan öğrenci bakışı attın? Bir sorun mu var? Yok. İyi hadi bekliyorum. Gir şifreni hadi. Ha tam bakmıyorum. Ne değişeceksin? Abo. Ne kadar mütevazi bir puan almışsın. Seni gurur duydum. Ya bencilce değil anladın mı? Bütün puanlar benim olsun diye gayet mütevazi yani. Başkaları da puan alsın diye. Şu ne? İBAN mı? T C kimlik mi?
Sıralama o anne.
Biliyorum herhalde. Sıralama olduğunu biliyorum. Niye o kadar uzun? O kadar uzun haneli sıralama mı olur? Onu, ya, dünyadaki herkes giymiş sanki sen o sonuncu olmuşsun gibi. O yüzden soruyorum. Neyse kızmıyorum. Kızmayacağım ben. on doğru yirmi beş yanlış mı? Sınavdan sonra çok mu zaman kaldı? Çünkü sanki özel hayatındaki yanlışları da bir yere not almışsın da onu da dikkate almışlar gibi. Böyle bütün herkese olan yanlışlarını, anana babana olan yanlışları da yazdım, onu ikiyle çarparlar çünkü. Neyse boş ver. Hadi tercihleri yapalım.
Tercihlere daha var ya.
Biz de biliyoruz tercihlere daha var. Hangi marketler zincirinde kasiyer olacaksın onun tercihini. Onun da sıralaması var. Bakalım Migros'a mı giriyorsun? Bakalım B I M mi? Değil mi? Artist.